Günün haberlerinden yeniden merhaba. Milli Savunma Bakanlığı Irak'ın kuzeyinde Pençe Harekatı bölgesinde bir askerin şehit olduğunu açıkladı. Azerbaycan'la Dağlık Karabağ'daki Ermeni güçler arasındaki dünkü ağır çatışmalarda en az elli beş kişi hayatını kaybederken diplomatlar konunun bugün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısında ele alınabileceğini bildirdi. Azerbaycan çatışmaların bugün de devam ettiğini duyurdu. Ermenistan Rusya Büyükelçisi Vardan Toganyan, Türkiye'nin Dağlık Karabağ'da F on altı savaş uçaklarını kullanmaya başlaması halinde Ermenistan'ın İskender füzelerini devreye sokacağını belirtti. Kestel'e bağlı Soğuksu mahalle sınırları içinde üç yüz on dokuz bin metrekarelik alana Bursa'ya hizmet verecek yüksek güvenlikli cezaevi inşa edilecek. Açıklama AK Parti Bursa Milletvekili Atilla Ödünç'ten geldi. Ödünç, cezaevi inşaatının bir sene gibi kısa zamanda bitirilmesinin planlandığını söyledi. Bursa kent merkezi ile Uludağ arasında alternatif ulaşım sağlayan teleferikte şiddetli rüzgar nedeniyle bugün hizmet verilemiyor. Günün haberlerini aktardık. Haber ayrıntılarına on altı haber nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.